Artık öyle bir önemi yok. Bu arada nazar değdirdik ya. Bizim orada kimse yok diyorduk. Oo dedeme bir bak la, ne güzel kasıyor. Sunucu yeni mi? Kanka sunucu bilgisi ananı satayım. Ok basmamışız ki. Kuzi. Bak bak cover neyi alıyor erkek. Nereden gördün lan? Harbi soruyorum ya. Biz niye göremiyoruz oğlum ya? Demedim mi? Demedim mi? Ben mi vurdum onu? Ama baba.